Allah Ürdün sokaklarında ama nasip. Ruhu şad olsun Rasım'a. Allah Allah. Hay maşallah. Koca ustam. Oh. Hay maşallah. Turgut ustam. Ürdün sarayının mutfak şefi. Ben bunu youtube atmaz mıyım ya oh. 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 Hello koçlara Ürdün sokakları, Rasim ayı dinle. Değil mi? Ha, maşallah. Her yerde menkle vardı. Değil mi? Her ya. yerde var Şef. Turgut Ustamla Ürdünden Kör Rasim Show. Ay maşallah be. Oy oy. Aa, Gazel. Gazel.